Hepinize mutlu günler. Haftanın ikinci günündeyiz. Bugün ayın 27'si, yarın 28'i Şampiyonlar Ligi'nde bugün ve yarın maçlar var ve grup aşaması tamamlanıyor. Galatasaray'da da transfer için 28'i işaret edilmişti. Bu hafta Galatasaray orta saha transferlerini gerçekleştirecek. İngiltere'den Galatasaray'ın seçenekleri var. Her zaman söylediğimiz gibi bu seçeneklerin en somut olanı Ugarte. Ugarte bence en makul seçenek. Bunların tamamını detaylarıyla konuşacağız. Ama öncesinde Süper Lig'de geride kalan haftayla ilgili birkaç söyleyeceğimiz söz var. Bunları paylaşacağız sizinle. Dün Beşiktaş biliyorsunuz Eyüpspor'la 1-0 öne geçip 2-1 geriye düştüğü maçta 2-2 berabere kaldı. Çok sayıda pozisyon da vardı. Beşiktaş'ta düşüş devam ediyor. Babamla birlikte güne yansıyan gelişmeleri değerlendireceğiz. Baba hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi sabahlar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Dün izledin mi Eyüpspor Beşiktaş maçını?
İzledim. Fener golü izledim. Gene bir facia yaşandı bence. Eyüpspor'dan aldı, Beşiktaş'a verdi.
Hı. Gene Fener kol vazifesini yapıyor değil mi?
Yapıyor, yapıyor yani. Koruması gerektiğini söyledikleri takımı koruyorlar.
Şimdi Sergen...
Yani Eyüpspor'un birinci golünde yani 2 milim falan bir topuk farkı vardı. Bunu offside gerekçesiyle iptal etti. Belki ikincisi doğru olabilir ama birincisi bence kesin goldü, onu iptal etti. Yani bu insanlarda hak hukuk falan kalmamış yani.
Evet. %100 öyle bir anlayış söz konusu. Doğru söylüyorsun. Bu arada baba şunu söylemekte fayda var. Eyüpspor maçından sonra Sergen Yalçın Beşiktaş Teknik Direktörü diyor ki buna benzer maçlar olabilir. Doğru söylüyor. Olabilir. Yani hiç ummadığın rakiplere karşı, hatta ikincilikten, birincilikten gelen takımlara karşı da puan kaybedebilirsin ama Eyüpspor'un durumu gerçekten özel. Eyüpspor'da başkan içeride, hapishanede. İkinci başkan içeride. Futbolcuların alacakları ödenmiyor. Çoğu futbolcu satış listesinde ve antrenmana çıkmaya imtina eden bir futbolcu grubuyla çıktı ki kalecileri biliyorsun birinci kalecileri oynamadı. Cankat Galatasaray'dan kiralık olarak giden kaleci oynadı. Buna rağmen Eyüpspor'a puan kaybetmek bence Beşiktaş adına çok ciddi bir eksiklik olarak gözüküyor. Eleştirilmesi gereken bir nokta. Yani öyle böyle maçlar olur arada sırada deyip geçiştirebileceğim bir mesele değil bence.
Valla bence akşamki maçta Eyüpspor galibiyeti hak etmişti. Cankat da ilk golü hediye etti diyebiliriz. Ama sadece Cankat'ın hatası değildi o. Defans oyuncular da o pasa koşsalardı gol olmayacaktı. Ama ondan sonra Cankat çok güzel oynadı.
Doğru.
Evet, Galatasaray'dan gitti. Sezon başında da Galatasaray onu bazı hazırlık maçlarında oynatmıştı Okan Buruk. Tabii çok maç oynaması lazım. Maç oynayıp bu Süper Lig tecrübesi lazım.
Evet, evet.
Yoksa olmaz.
Tabii bir kaleci için en önemli unsurlardan bir tanesi kazandığı topları olumlu bir şekilde arkadaşlarına kazandırabilmesidir. Cankat işte oyunun başında çok net bir hata yaptı. Ama o hatasını da ilerleyen dakikalarda düzeltti.
Evet. Baba, dünyanın en pahalı iki tane golcüsü yarın karşı karşıya geliyor İngiltere'de. Bir tarafta Galatasaray'ın golcüsü Victor Osimhen, diğer tarafta Erling Haaland, Manchester City'nin golcüsü. Ne diyorsun? Hangisi baskın çıkacak sence?
Valla bu sadece golcülerle şey yapamaz, düşünülemez. Tabii golcülerin arkasındaki futbolcuların da katkılarıyla gol atabilirler. O yüzden Manchester kendi sahasında oynayacağı için biraz daha şanslı gibi görünüyor ama Galatasaray da büyük takımlara karşı iyi oynuyor. Bence Osimhen Erling Haaland'dan daha iyi bir golcü.
Tabii şimdi Galatasaray'da herkes transferi soruyor. Haklı olarak Galatasaray'ın transfer çalışmalarını 28 Ağustos'ta, daha doğrusu 28 Ocak'tan düzelterek söylüyorum. Özellikle de orta saha transferinin 28 Ocak'tan sonra gerçekleşeceğinden bahsetti. Çünkü almak istediğimiz oyuncu Şampiyonlar Ligi'nde dedi teknik direktör Okan Buruk. Bugün ayın 27'si, 28'i yarın. Biliyorsun bugün ve yarın Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamasında son maçlar oynayacak ve Şampiyonlar Ligi bitecek. Dolayısıyla Galatasaray bu hafta bir orta saha getirecek. Bunun için dün Galatasaray İngiltere'de bir çalışma yapmaya başladı baba. Yani kesin çalışmaya, yani orta saha transferine nokta koymak için İngiltere merkezi bir çalışma yapıyor. Tabii Ugarte en gerçekleştirebilecek transfer olarak görünüyor ama bir taraftan da bir başka oyuncu var. Bissouma. O da Tottenham'da oynuyor. Son derece özellikli bir oyuncu. Oyunu iki yönlü oynayabilen, rahatlıkla top pas bağlantılarını çok rahat gerçekleştirebilen, IQ'su, yani futbol IQ'su da çok yüksek bir oyuncu. Keşke olsa Bissouma, daha tercih edilebilir bir oyuncu. Yves Bissouma, Tottenham'ın oyuncusu. Bu futbolcuyla ilgili Galatasaray'ın bir çalışması var. Bunun dışında işte Magassa genç bir oyuncu daha, genç kabul edebileceğimiz bir oyuncu. West Ham United'da Marmoush'tan bahsediliyor. Mısırlı oyuncu ama Manchester City'de direkt oynuyor Marmoush. Nasıl transfer edecek, nasıl kiralık veriyor Manchester City, ben onu anlamadım. Ama Ugarte, Bissouma ve Magassa üçlüsünden bir tanesini almak isteyecektir Galatasaray. Bissouma'nın da referansları çok iyi ve gerçekten önemli bir oyuncu. Fil dişi sahilli, Drogba'nın da yakından tanıdığı ve %100 referans olduğu bir oyuncu. Bissouma Tottenham'dan baba.
Evet, evet. Galatasaray iyi bir orta saha getirecektir diye düşünüyorum.
Evet.
Taraftar bu konuda tereddüt etmesin. Yani yarını beklemesi Galatasaray'ın son derece önemli. Zaten şimdi getirse de oynatacak değil. Yarından sonra o 28'inden sonra Şampiyonlar Ligi'nde listeye koyabilir. O yüzden aceleye gerek yok. En iyisini getirmeye çalışacaktır Galatasaray. Ben bundan eminim.
Evet. Bakalım gelişmeler bize neyi gösterecek, bunu hep birlikte göreceğiz. Yarınki Manchester City maçında Yunus Akgün'ün yerine Gabriel Sara oynayacak ki dünkü son çift kale maçta da Okan Buruk böyle bir deneme yapmış 11'de baba. Bugün de bir antrenman var, saat 13'te başlayacak. Belli bir kısmı da basına açık olarak gerçekleştirilecek. Sonra Galatasaray akşam öğleden sonra Manchester'a gidiyor ve akşam da Okan Buruk'un basın toplantısı var. Gabriel Sara oynamayı hak ediyor bence son Atletico
Evet, son iki maçta gayet güzel oynadı. Hoşuma gitti benim.
performansı.
Böyle devam ederse çok daha iyi olur.
Ben de aynı kanaatteyim. Ben de böyle devam etmesi durumunda formayı hak ettiğini düşünüyorum. Çok teşekkür ederiz Emrah, Mustafa. Selam güzel insan. Gününüz güzel geçsin. Yarınımız gururla anacağımız bir gün olsun demiş. Ben Galatasaray'ın Manchester City maçından umutluyum baba. Sen ne dersin?
Ben de yani Galatasaray oradan en az bir beraberlikle döner diye düşünüyorum.
Evet. Aleyna da aynı tespiti yapıyor. Cem Akar, günaydın yayınlar. Bu transferler her zaman geç kalıyoruz, anlamış değilim diyor. Yo, Asprilla'yı aldı Galatasaray, Noa Lang geldi. Bir de orta saha alırsa geç kalınmış sayılmaz. Zaten aldığınız oyuncuları Şampiyonlar Ligi'nde oynatamıyorsunuz.
Evet.
Bu hafta orta saha transferini bitirirse Galatasaray ki 28'ine işaret etmişlerdi. Şampiyonlar Ligi'nden sonra 28-29 işte cevap verecek Galatasaray'ın talip olduğu oyuncular. Dolayısıyla Galatasaray hiçbir şey için geç kalmış değil bence. Ve ben bu özellikle Asprilla transferinden çok umutluyum. Noa Lang da iyi bir oyuncu. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek ama Asprilla transferi gerçekten Galatasaray taraftarını en çok heyecanlandıracak transfer olacak bence. Oynadıkça ne demek istediğim daha iyi anlaşılır. Tabii doğru söylüyorsunuz Gökhan Lök. Ben Galatasaray'ın son derece cesur, iyi bir futbol oynayacağını, Atletico Madrid maçındakinden daha iyi oynayacağını düşünüyorum Manchester City maçında. Senin beklentin nedir? Nasıl bir motivasyonla çıkacak baba Galatasaray sahaya?
Bence de motivasyon en üst düzeyde olacaktır. Galatasaray futbolcular Avrupa arenasına çıkıyorlar. Zaten bu arenada hep iyi oynamaya, kendilerini göstermeye çalışıyorlar. Bu maçta da aynısı olacak.
Evet.
Leroy Sane de kendisini gösterecek. Gabriel Sara da kendini gösterecek bu maçta.
Alaaddin Devren, çok teşekkür ederiz süper sticker için. Ben de aynı kanaatteyim. Bernardo Silva sezon sonunda Manchester City ile sözleşmesi bitiyor ve kesin olarak ayrılacak. Bunu deklare etti. Ve geleceği yerinde Galatasaray olma ihtimali çok yüksek. Galatasaray bunun için çalışma yapıyor. Bence de yapmalı. Şimdiden ön protokol imzalamalı. Baba, tabii Galatasaraylı yöneticilerin erkenden İngiltere'ye gittiklerini biliyorum.
Evet, evet.
Dün Metin Öztürk'le konuştum, ikinci başkan. Önce Londra'ya gidiyor. Çünkü orada bazı işleri var. Sonra Manchester City'ye gidecek. Yine Abdullah Kavukçu'nun İngiltere'ye gidiyor olması da doğrudan transferle bağlantılı değil. Özel bir işini halletmek için gidiyor. Erkenden sonra Manchester'a geçecekler. Durum böyle. Ama Galatasaray'ın İngiltere'den de gündemine aldı. İşte Tottenham'lı Bissouma. Bir kez daha söylemekte fayda var. Manchester United'da oynayan Uruguaylı oyuncu Ugarte ve Magassa bence gerçekçi hedef. Tabii Marmoush, Mısırlı oyuncu, onu Uluslar Kupası'nda da izledik, Afrika Uluslar Kupası'nda. Marmoush önemli bir oyuncu ama bir kere çok pahalı, bir de Manchester City'de oynuyor zaten. Son lig maçında da oynadı, gol attı vesaire. Ben çok ihtimal vermiyorum. Güya menajerler önermiş. Önerilen bir isim olduğunu da sanmıyorum. Bu arada Galatasaray'ın Villarreal'de oynayan Senegalli oyuncu Pape Gueye'yi de transfer edeceğinden bahsediyor. Hatta Pape Gueye kulübümle anlaşın, ben Galatasaray'a gelmeye hazırım dediğinden bahsediyor. Ama Pape Gueye bu bahsettiğimiz seçeneklerin arkasında kalan bir oyuncu. Ben Galatasaray'ın ihtiyaçlarına karşılık verebileceğini düşünmüyorum Pape Gueye'nin. Bu da çok konuşulan, yazılan haberlerden bir tanesiydi. Dün Pape Gueye ile ilgili bir transfer gündemi oldu mu Galatasaray'da? Oldu. Ama somut olarak Galatasaray Villarreal'le bir müzakere yapmadı. Benim bildiğim bu. O bakımdan İngiltere'deki seçeneklerin şu anda daha makul olduğunu düşünüyorum. Ama bana sorarsanız keşke Atalanta'daki Éderson olsa, keşke Oulai olsa Trabzonspor'la ilgili olarak. Dün yapılan görüşmeden de Oulai ile ilgili olarak kesin bir sonuç çıkmadı. Trabzonspor ısrar ediyor bahsettiği yüksek rakamlar üzerinde. Ama bu son dakikada yine Trabzonspor'un ikna edilmeyeceği anlamına gelmez. Ne dersin baba?
Valla Trabzon <laughs> Uğurcan'la ilgili de epeyce böyle ayaklarını diredi. Sonunda istediği parayı fazlasıyla aldı. Herhalde olay içinde aynı şeyi düşünüyor.
Hı.
Yani alıştı Galatasaray'dan yüksek paraları almaya. Yani hayrını görsünler bence.
Evet. Baba Uğurcan Çakır, Fenerbahçe'nin kalecisi Ederson'dan bütün istatistiklerde üstün gözüküyor. Gol kurtarma, maç başına gol yeme ortalaması, isabetli pas, ayağıyla isabetli pas konusunda mesela Uğurcan maç başına 6 ortalamayla oynuyor. Diğer kaleci ki en önemli özelliği ayağıyla topu oyuna iyi sokuyor deniyor. 5 ortalamayla oynuyor. Uğurcan bu noktada da iyi. İsabetli pasta yine Uğurcan'ın üstünlüğü gözüküyor. 29.8 ortalamayla oynuyor. Diğer kaleci Éderson 18.2 ortalamayla oynuyor.
İsabetli uzun topta Uğurcan'ın 7.4'lük ortalaması var. Buna karşılık 4.9 ortalaması var Ederson'un. Ne diyorsun baba? Ortaya çıkan somut fark.
Bence Uğurcan çok daha başarılı.
Evet. Evet. Uğurcan bu somut olarak da ortaya çıkıyor. İstatistiklere de bu şekilde yansımış. Uğurcan başarılı. Alaaddin Demirel bir kez daha teşekkür ederim süper sticker için.
Evet, evet.
Eksik olmayın. Uğur Özen süper, daha doğrusu üyelik için çok teşekkür ederim. Üye olmuşsunuz. Eksik olmayın kanalımıza. Çok teşekkür ederiz bundan dolayı. Şöyle genel hatlarıyla mesajlara baktığımızda Éderson komple bitik, haklı çıktım Uğurcan'ı alın diyerek demiş Burak Metin. Evet, Uğurcan gerçekten iyi bir performans sergiliyor. Çok ön yargılı baktı Galatasaray taraftarının büyük bir bölümü. Özellikle de harcanan paradan dolayı. Ama Uğurcan bence bunlara kulağını tıkayarak çok profesyonel, büyük bir profesyonellik örneği verdi ve bugün de Galatasaray'ın kalesini başarıyla koruyor. Ben yarın İngiltere'de Etihad Stadyumunda Manchester City'ye karşı da çok başarılı oynayacağını düşünüyorum Uğurcan'ın baba.
Bence de öyle olacak. Çünkü Uğurcan da kendini Avrupa'da göstermek ister o arenada. Bütün futbolcular bunu ister. Zaten Uğurcan iyi yolda, üstüne koyarak gidiyor. Tabii bu maçta ona da çok önemli görevler düşüyor. İnşallah bu kadar çok bu fazla görev düşmez. Galatasaray tabii bir kalecinin yetenekli olması sadece kendisinin elinde değil, onun birlikte oynadığı arkadaşlarının yardımları da son derece önemli. Galatasaray da bunu yapıyor zaten.
Doğru. Uğurcan bence de başarılı bir performans sergiliyor. Éderson sıradan bir kaleci. Mert alır onun yerine diyor. Doğru söylüyorsunuz. Mert Günok'u transfer etti Beşiktaş'tan Fenerbahçe. Mert Günok Ederson'u kesebilir. Ben de öyle olduğunu düşünüyorum.
Bence Mert çok iyi bir kaleci.
Evet.
Beşiktaş onu göndermekte iyi etmedi.
Hı.
Beşiktaş'ta bu sene böyle çok şeyler, sıkıntılar yaşandı. Sadece Mert gitmiş değil. Mesela Trabzon'a giden bir oyuncular var Muçi, harikalar yaratıyor.
Hı.
Beşiktaş'ta öyle değildi.
Hı. %100.
Rafa Silva gitti. Yani hep gönderdiler. Nasıl bir anlayış bilmiyorum. Herhalde yeniden bir takım kuracak Beşiktaş.
Evet, yani kurmak zorunda. Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı da dün biz istediğimiz anda bir sürü transfer yaparız ama doğru transferleri yapmak için bekliyoruz dedi. Tabii çok da fazla.
Nasıl yapacaklarmış?
Evet.
Kolay mı öyle transfer yap?
Doğru.
Peki ben de Pape Gueye ile ilgili olarak aynı şeyi düşünüyorum. Galatasaray'ın ayarında Galatasaray'ın ihtiyacını giderebilecek bir oyuncu değil ve çok yüksek bir rakamdan bahsediyor. 30 milyon euronun üstünde bir para istiyor. 30 milyon euro peşin artı bonusları varmış. Villarreal'in teklifi ya da daha doğrusu talebi bu şekilde. Evet, Burak Metin doğru söylüyorsunuz. Solo İl Galatasaray para içeride kalsın diye Oulai'yi almaya gerek yok. Zaten Trabzon parayı dışarı çıkartacak. Yarın için en büyük şansımız Okan Hoca bu mecrada futbolcuyken cesurca maç oynaması diyor. Solo İl Galatasaray 1905. Yılmaz Bardak her zaman olduğu gibi kalp göndermiş, eksik olmasın. Çok teşekkür ederiz. Doğru söylüyorsunuz. Bence de Mert Günok kesebilir. Ama tabii bu Fenerbahçe'nin teknik heyetinin bileceği bir iş. Ama Mert bence daha iyi bir kaleci Ederson'dan. Doğru söylüyorsunuz. Yani Oulai gibi oyuncuları Galatasaray'ın skatları da bulmak zorunda. Bakarsınız böyle bir skat transferi de olabilir. Ama orta sahada bir kez daha söylüyorum. Şu an itibariyle keşke Éderson olsa Atalanta'dan. Ama Ugarte çok daha olabilecek olması çok daha muhtemel bir transfer olarak gözüküyor. Çünkü kiralık olarak geliyor. İşte o noktada Manchester City'nin zorunlu satın alma opsiyonunda ısrar etmemesi lazım. Bissouma olursa harika bir oyuncu bence Tottenham'dan. Ve tabii daha genç kategoride bir oyuncu Magassa West Ham United'dan. O da alternatifler arasında yer alıyor. Onyedika ile ilgili baba dün bir konuşma yaptım Onyedika'nın temsilcisi. Onyedika Galatasaray'a gelmeyi çok istiyor ve Kulüp Brugge'e baskı yapıyor. Ama Kulüp Brugge 30 milyon euro istiyor. Dolayısıyla bu koşullarda Galatasaray 30 milyon euro verip Onyedika'yı transfer etmeyecek. Ama işte Onyedika bu rakamı 20'li bu talebi 20'li rakamlara indirelim, hatta 25'in altına indirin diye alacaklarından da vazgeçerek baskı yapıyormuş Kulüp Brugge'e.
Tabii yani Galatasaray'a hep bütün futbolcular gelmek istiyor. Ya böyle olması da bir takım için çok önemli. İsteyerek geldikleri takımda daha başarılı olurlar.
Tabii.
Çünkü Galatasaray'da mutlu olacağını biliyor. İşte Galatasaray'la ilgili gereken bilgileri almış ve görmüş, onun videolarını izlemiş olabilir. O yüzden tabii Galatasaray en iyisini yapacaktır. Taraftarlarımız hiç kuşku duymasın bunda.
Evet. Evet Barış Çapan doğru söylüyorsunuz. İlk 24 garanti ama Manchester City'yi yenerse Galatasaray deplasmanda çok başka şeyler konuşulur. Bir de büyük bir moral motivasyon olur. Galatasaray'ın şöhreti de pekişmiş olur Şampiyonlar Ligi'nde ve Avrupa'da. O bakımdan yenmeye gidiyor Galatasaray.
Evet, yendiği zaman da 2 küsür milyon euro kazanacak.
Tabii bir de para kazanıyorsunuz. Bu da az bir para değil. Bir maç için çok iyi bir para bence. 2.3 milyon euro. Evet, doğru söylüyorsun baba. Galatasaray ezer City'yi, eski City değil diyor Gökhan. Yani eski City olmadığı konusu doğru ama ezmek konusunda biraz daha temkinli yaklaşmak lazım. Yenebilir mi? Yenebilir. Galatasaray her takımı yener. Kendi karakterine uygun bir futbol oynadığı zaman. O bakımdan ben Galatasaray'ın galibiyetinde sürpriz olmayacağını düşünüyorum yarınki maçta. İlkay eski takımına karşı kendini göstermeli yoksa emekli olur artık diyor. İlkay için de özel bir maç olacak baba. Yıllarca oynadığı, kaptanlık yaptığı, Şampiyonlar Ligi Premier Lig'de defalarca şampiyonluk yaşadığı takımına karşı sahaya çıkacak.
Evet.
Tabii gerçek takımı Galatasaray'la. Bilmiyorum, Gabriel Sara formda, Gabriel Sara'nın oynatılması planlanıyor ilk başta ama bir anda İlkay da 11'de olabilir mi? Mesela Yunus kenarda, Yunus'un pozisyonunda yani forvet arkasında İlkay'ın oynadığı bir düzen olabilir mi? Mario Lemina, Torreira, İlkay orta sahası olabilir mi? Ne dersin?
Olabilir. Olma olasılığı bence daha fazla çünkü Manchester City'yi İlkay iyi tanıyor.
Hı. Doğru.
O bakımdan takımı yönlendirebilir. Oyunun içindeki bir antrenör gibi hareket edebilir, takımı yönlendirebilir. O bakımdan İlkay olabilir.
Doğru. Çok teşekkür ederiz Fatih Koçer. Size de selamlar. Mehmet abiye selamlar demiş. Dünkü yayının çok iyi oldu.
Aleykümselam.
Evet. Bence de Galatasaray çok daha cesur oynayacak. Yani şu Manchester City Atletico Madrid kadar tempo yapabilen bir takım değil. Galatasaray Atletico Madrid maçındaki standardını tutturursa Manchester City maçından en azından beraberlikle ayrılır. Benim tahminim o. Ben umutsuz değilim. Ama tabii Şampiyonlar Ligi'nde çok küçük detaylar sonuca gitmenizi belirliyor. Yani çok iyi oynayıp da mesela Frankfurt maçına çok iyi başladı Galatasaray ama basit hatalar yaptı, bireysel hatalar ve bir anda fark yedi. Böyle bir sonuç da ortaya çıkabilir. O bakımdan Galatasaray küçük detaylar konusunda hata yapmamak zorunda.
Evet, maalesef. Galatasaray ilk dakikalarda gol yemezse ondan sonra Manchester'ın gol atması zor. Galatasaray hep böyle oyuna başlarken ilk yarı ve ikinci yarının başlarında tam konsantre olmadan bir gol yiyiveriyor. Ondan sonra da toparlamakta güçlük çekiyor. O nedenle ilk dakikalarda gol yememesi gerekiyor.
Doğru. Gökhan Uğuz çok teşekkür ederiz. Sarı kırmızılı kalpler ve Türk bayrağı için eksik olma. Aleykümselam Bilal Kalkan Kıbrıs'tan selam diyor ve Atakan Atay abi Amerika'dan izliyorum. Sen yayını açtığında burada gece 2 oluyor. Vallahi senin yüzünden işe geç kalacağım demiş. Kalp göndermiş. Eksik olma. Atakan çok teşekkür ederim. Sen işine geç kalma. Desteğin yeter. Burada olmanız, bizi destekliyor olmanız. İşte görüyorsun baba, Asya'dan, Rusya'dan, Uzak Asya'dan, Amerika Birleşik Devletleri'nden, Avrupa'nın değişik ülkelerinden her yerden takipçimiz var. Eksik olmasınlar.
Tabii her yerde vatandaşlarımız var. Onlar da Galatasaray'a gönül vermişler. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet, Bissouma ve Yirinki Galatasaray taraftarının en çok istediği oyuncular. Yirinki tabii. Bissouma da çok iyi bir oyuncu. Ama Yirinki'den de Staj'da bahsediyor her zaman Galatasaray taraftarı. O da bir alternatif olabilir. Hem maliyetler açısından da iyi. Ama tabii Galatasaray daha böyle sağlam Şampiyonlar Ligi tecrübesi de olan bir oyuncuya gidiyor. O bakımdan Galatasaray'ın daha çok böyle İngiltere merkezli şu anda çalışma yürüttüğünü söyleyebiliriz. Bissouma'nın sakatlık sorunu takımı tok mu yok muydu? Takımda oynuyor mu acaba? Bissouma'nın şu anda herhangi bir sakatlık sorunu yok. Geçmişte sakatlık sorunları yaşamış olabilir ama Bissouma bu sezon çok fazla maç oynamadı ama şu an itibariyle sakatlığını tamamen atlatmış ve herhangi bir sakatlık sorunu yaşamıyor. Ve bence çok başarılı bir oyuncu Bissouma. Olursa makul fiyatlarla da Galatasaray'a gelme ihtimali var. Dolayısıyla Bissouma da bir alternatif olarak duruyor Galatasaray'ın önünde. Bir kez daha teşekkür ederim Alaaddin Devren Süper Sticker için. İyi yayınlar diliyorum. Turgut selamlar, babanıza selam. Galatasaray iyi bir orta saha futbolcusu alması gerekir. Saygılar, selamlar diyor İsmail İsmail Kökgül anladığım kadarıyla. Çok teşekkür ederiz ve selamlar. Turgut Bey'e selamlar. Yenilmek yok, Galatasaray zoru sever diyor. Ben de aynı kanaatteyim. Leyla 1905 bunu söylüyor. Yirinki'nin olmasını istiyorlar. Emre de diyor ki Éderson harici bizi kesmez diyor. Éderson Atalanta'daki Éderson. Tabii baba şu anda ortaya çıkan seçeneklerden en iyisi Éderson olarak gözüküyor. Atalanta'daki Éderson.
Evet, bence de öyle. Ama Uruguaylı oyuncu gelecek diye düşünüyorum.
Doğru. Ugarte.
Ugarte.
Çok teşekkür ederiz Hasan Hüseyin abi. Biz de sizi seviyoruz. Eksik olmayın. Ankara'ya selamlar. <clears throat> Brighton forması giyen Baleba, yönetim bu oyuncuyu görmeli ve taksitlerle alınmış bir ödeme koşuluyla alınsa hayali bile çok güzel, ülkenin bütün orta sahalarını sırtına koyar gezdirir, mükemmel bir oyuncu diyor. Muzaffer Bey de böyle bir katkıda bulunmuş programımıza. Brighton'da forma giyen Baleba. Evet. Bissouma sakat değil miydi abi diyor. Yani sakatlıktan çıktı. Sakattı, sakatlıktan çıktı. Şu anda herhangi bir fiziksel problemi yok. Sakatlık problemi yok. <clears throat> Ama bu sezon maç çok az maç oynadı, evet.
Maç eksiği vardır ancak.
Abdurrahman çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ben de puan alınacağını düşünüyorum Galatasaray'ın. Galatasaraylı oyuncular da böyle maçları seviyorlar gerçekten. Beşiktaş artık sıradan bir Anadolu takımı diyor.
Tabii. Yani bir numara ligde oynuyor. İngiltere Premier Lig'de ve İngiltere'nin en iyi takımlarından bir tanesiyle oynayacak.
Tabii.
Müthiş bir maç olacak diye düşünüyorum.
Şu anda da Arsenal'dan sonra ligde ikinci, yani yine İngiltere'nin ikinci takımı ve son 10 yıla baktığımızda en çok şampiyon olan takımı.
Yani biz geçtiğimiz yıllarda Manchester United'a kupanın dışına etmiştik.
Doğru. Bernardo Silva sezon sonu. Sezon sonu olabilir ama Galatasaray anlaşmasını şimdiden yapmaya çalışıyor Bernardo Silva ile. Çünkü biliyorsunuz sözleşmesinin bitimine 6 ay kala bir futbolcu Avrupa'da bir sonraki sezon adına bir başka takımla ön protokol yapabiliyor. Galatasaray bunu yapmaya, bir ön protokol yapmaya çalışıyor. Peki, hepinize teşekkür ederiz katıldığınız için. Baba, var mı bugüne dair ekleyeceğim bir şey?
Şu anda yok. Beşiktaş'ta bir oyuncu vardı ya, golcü Abraham.
Abraham.
Herhalde onun şeyini, tüm haklarını 13 milyona almış. Herhalde onu Aston Villa'ya gönderecek.
Evet, 13 milyonu aldı. 21 milyon euroya Aston Villa'ya satıyor. Fakat 2 milyon euro da kiralama bedeli ödemişti Beşiktaş. Yani toplamda 15 milyon euroluk, tabii maaşını da sayarsak bir maliyet var. 16, 17'ye yakın bir maliyet. 21'e satıyor. Fena değil. Bir de oyuncu
6 milyon karı vardı. <laughs> 6 milyon karı var.
kâr var.
<laughs> İyi iyi.
Evet. Kâr.
Beşiktaş ya kazansın. Beşiktaş severim ben.
Peki. Dolayısıyla Beşiktaş bu işte karlı bir iş yaptı. Bir de problemini çözdü. Abraham performans veremiyordu. Beşiktaş'ta bence çok kötü bir dönem geçirdi.
Bence de öyle.
Oradan
Gerçi Galatasaray'a bir gol attı da <laughs> yani iyi.
Evet.
Beşiktaş adına sevindim.
Peki. Peki. Beşiktaş hem para kazandı hem de bir problemi, performans sorunu yaşayan oyuncusuyla yollarını ayırarak bir problemi halletmiş oldu. Doğru bir iş yaptılar. Bakalım Beşiktaş'ta transferde neler olacak? Tabii Beşiktaş'ın dan bahsetmişken Beşiktaş'ın transferde Belçika'dan bir oyuncuyu gündemine aldığını biliyoruz. Mario Stroeykens Beşiktaş'a gelmeye karar vermiş. Kişisel şartlarda anlaşılıyor ama Anderlecht satın alma opsiyonuyla kiralayın ve bu satın alma opsiyonu da zorunlu olsun diyor. Beşiktaş'ta zorunlu olmasın diyor. Tabii kiralamak baba bu dönemde daha makul bir seçenek olarak gözüküyor. Galatasaray için de öyle. Belki orta saha kiralık olarak gelecek. Çünkü harcama...
Tabii ya, bu yani Ocak'ta yapılan transferlerin bu şekilde olması bence akılcı.
Doğru.
Yani iyi olursa onu tüm haklarıyla alırsınız. Ama istenileni veremezse otomatikman gider.
Evet, Noa Lang kiralık geldi. Doğru. Noa Lang kiralık geldi. Bunları gözden kaçırmamak gerekir. Noa Lang kiralık, Asprilla kiralık.
Evet, evet, evet.
Yani bu dönem Galatasaray iki yaptığı transferde de harcama limitlerini etkilemedi.
Evet.
Evet. Bence orta sahada kiralık gelecek. Bunun için uğraşıyorlar. Alaaddin Devren bir kez daha süper sticker için teşekkür ederiz. Uğur Özen üyelik için çok teşekkür ederiz. Hepinize katkılarınızdan dolayı, mesajlarınızdan dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Baba ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Sen de ağzına sağlık.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.